Estaizu billah. İstahvaza aleyhimuş şeytan fe ensahum zikrallah. Sadakallahul azim. Allah Teala Azza ve Celle Kelam-ı Kadim'de, Kitab-ı Mübin'de buyuruyor ki İstahvaza aleyhimuş şeytan. Şeytan onlara galip geldi. Şeytan onları yendi. Onlar zelil oldu, perişan oldu, hakir oldular. Şeytan nasıl galip geldi onlara? Onlar nasıl mağlup oldu kardeşlerim? Allah beyan ediyor ayetin devamında. Buyuruyor ki فَاَنْسَاهُمْ zikrallah. Allahu Teala'nın zikrini onlara unuturdu. Allahu Teala'yı anmayı onlara unuturdu. Şeytan bırakmadı ki Allah'ı zikretsinler. Bırakmadı ki namaz kılsınlar. Bırakmadı ki doğruyu konuşabilsinler. Bırakmadı ki ilim ve sohbet halkasında zamanını geçirsinler. Şeytanın galibiyet yolu budur kardeşlerim. Bunu biraz daha anlayacak olursak şöyle bir düşünün. İşte ikisi takım falan takımı yendi. 5-0, 6-0. Efendim onları sahadan sildi deniliyor ya tabirlerde. Kardeşlerim, şeytanın da galibiyet yolu vardır. Karşı karşıya geldiğimizde onun bizi mağlup ettiği zamanlar vardır, mekanlar vardır. Şöyle bir düşünecek olursak ki günün sabahında şeytan avanlarını, evlatlarını, çocuklarını yanına alacak ve onlara tek tek ayrı ayrı görev verecek. Bir evladına, yardımcısına diyecek ki sen falan yere git, falan sokaka git, sen pazara git, sen falan markete git. Herkese ayrı ayrı görev verecek. Şeytan görev alacak, gidecek ki pazarda bırakmayacak ki esnaf doğru ile doğrulukla konuşsunlar, tartsınlar vesaire. Diğer hususta markette bulunan bir kişiye şeytan bırakmayacak ki arka planda toz şekeri tartarken 1 kilo isteyen bir kişiye 900 gram verdirecek kardeşlerim. Ve pazarlara gidecek ve orada helal haramı birbirine karıştıracak kardeşlerim. Ve arkasında akşam olunca şeytan diyecek ki ne yaptınız evlatlarım, çocuklarım, ne yaptınız bugün? Biri diyecek ki babacığım işte ben şu markete gittim, terazide hile yaptırdım ona. Aferin evladım, gel otur yanıma, ona bir tac giydirecek.
Markete giden esnafa, pazara giden, hamama giden ayrı ayrı şeytanları, ayrı ayrı işlerini yapanlara ayrı ayrı taçlar giydirilecek. Diyecek ki sen ne yaptın bir evladına? Diyecek ki babacığım ben bırakmadım ki Ahmet, Hasan, Mehmet camiye gitsin namazını cemaate kılsınlar. Lakin engel olamadım. Camiye gitti adam. Bu sefer namazın içerisinde bırakmadım ki erkanlarını, şartlarını ihya etsin, yaşasın. Buna da engel olamadım. İhlasını bozdum diyecek. Aferin diyecek. Onun başına bir tac giydirecek kardeşlerim. Dolayısıyla şeytan galip oluyor. Bizler mağlup oluyoruz. Hani salihlerin, evliyaların, peygamberlerin bir duası var ya. Feda'a Rabbe, Rabbine yalvardı, yakardı. Enni mağlub, ben mağlup oldum. Ya Rabbi ben mağlup oldum. Fantasir, bana yardım et. Allah'ım biz de mağlup olduk. Şeytan bırakmıyor ki namaz kılabilelim. İhlas ile yaşayabilelim. İlim ve sohbet halkasında bulunalım kardeşlerim. Allah Teala bizleri galip olanlardan eylesin. Galip olabilmek için antrenman yapmak lazımdır. Amel ve ibadetlerde çaba ve gayret göstermek lazımdır. Salihler, evliyaullah şöyle buyurmuş ya, sakın ya, sakın ha Allah yolunda, Allah için nefsinize acımayın. Nefsinizi Allah yolunda zorlayın kardeşlerim. Yüce Rabbim galip olanlardan eylesin inşallah.